Kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İletişim'den herkese selam. Vestel Venüs Z yirmi buzzer nasıl değişiyor onu size paylaşacağım. Cihazı sökmek için arka kapakta başlamamız gerekiyor. Arka kapağı sökmek için biraz ısıtmamız gerekiyor. Hava makinesi elinizde yoksa da saç kurutma makinesi sıcak kademeye getirerek sökebiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir ısı veriyor. Arka kapağı dikkatli bir şekilde sökmeniz gerekiyor. Çünkü arka kapağı kırıldığı zaman piyasada pek bulunmuyor. Sadece servisinde bulabiliyorsunuz. Servisinde de bayağı bir pahalıdır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, şöyle plastik bir aparatla sökmeniz gerekiyor. Şöyle kenarında dikkatli bir şekilde aralayarak. Arka kapak ilk defa söküyorsanız biraz daha zor olabilir. Biz daha önce söktüğümüz için biraz daha kolay sökülüyor. Bilginiz olsun. Hani kolay sökmemiz sizi yanıltabilir. Şurada parmak izi sensörü var. Onun filmli ama filmi içten olduğu için dikkat ederseniz zarar görmez. Evet, gördüğünüz gibi arka kapağı söktük. Arka kapak sert bir plastiktir ama kırılabiliyor. Cam karışımı. Arka kapağı söktükten sonra şurada cıvatalar var. Yıldız tornavidalar. O cıvataları söküyoruz. Parça değişimi yapmayacağım. Sadece nasıl sökülüyor onu sizlere göstereceğim. Toplamda bu buzzer kısmında altı tane cıvatamız var. Cıvataları sökerken aynı yere koymanız gerekiyor. Çünkü uzun cıvatalara karıştığı zaman ekranınıza zarar verecektir. Bilginiz olsun.
Uzun cıvatalar ekrana zarar veriyor. Bilginiz olsun. Hepsi aynı boyutta. Cıvataları söktükten sonra şöyle bir aparata dikkatli bir şekilde sağa sola zarar vermeden, çünkü şurada şebeke kablosu geçiyor, ona dikkat etmelisiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buzzer şu parçadır. Videolarda, müziklerde ses az veya cırıltı çıkıyorsa parçayı değiştirebiliyorsunuz. Evet, altında da hemen şarj soketi var. Şu şarj soketi ile anakart bağlantısıdır. Bazen bu da yerinde çıkıyor. Cihaz yere düşerken bu yerinde çıktığı zaman şarj almayabilir. Bilginiz olsun. Şu şebeke kablosudur. Alttaki titreşimdir. Sesiniz karşıya gitmiyorsa şurada mikrofon var. Evet, şurada şebeke kartı. Şurada gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, Vestel Venüs Z yirmi modelin buzzer'ı bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şöyle parçayı bütün alıyorsunuz. Buzzer şu kısım ama böyle bütün satılıyor. Evet, sesi hiç gelmiyorsa şurada görmüş olduğunuz iki tane sarı nokta var. Onlar oksitlenebiliyor veya tozlanıyor. Tozlandığı zaman da geçirmiyor. Bilginiz olsun. Evet, o iki nokta, sarı nokta şuradaki tırnakların üstüne geliyor. Bu tırnaklar bazen basık kalıyor. Basık kaldığı zaman ya da ucu kırılıyor. Orada da sesi cırıltılı verebiliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hani eğer ki ses çıkmıyorsa, bu parça da sağlamsa şu iki tırnakta yapabilir. Bilginiz olsun. Ya da diyelim buzzer sağlamdı, şarj soketi değişti, değiştikten sonra ses çıkmıyorsa sadece bu parçayla alakalı değil. Çünkü bu iki parça birbirine güç vermektedir. Şöyle ikisi aynı anda, eğer biri bozuksa diğeri sağlam olsa bile gene sıkıntı olabiliyor. Bilginiz olsun. Hani buzzer'ı bu parçadır ama dediğim gibi şu iki tırnaktan biri kırıksa ya da basık kaldıysa ondan da ses vermeyebilir. Bilginiz olsun. Şimdi dersin ki İzzet Bey bu ne alaka? Evet, alakası çünkü şuradan almaktadır. Buzzer yatağı şu iki tırnaktan alıyor. Bilginiz olsun.
Evet, arka kapaktaki yapışkanlar bayağı bir güçlüdür. Harici yapışkan yapıştırmadan da yapışırdır. Bilginiz olsun. Şöyle arka kapağı yerine takıyorum. Evet, serçe parmağımla şöyle gezdirmekteyim. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şu anda yapıştığı için ekstra da yapışkan, yapışkan sürmeme gerek yok. Normalde şu T yedi bin ya da T sekiz bin yapıştırıcılarına yapıştırıyoruz. Ekrana yapıştırdığımız yapışkanlarla arka kapağı da yapıştırıyoruz. Ama kendi yapışkanın güçlü olduğu için ekstra da yapıştırmamıza gerek yok. Evet, Vestel Venüs Z yirmi modelin sesi çıkmıyorsa veya da sesi kısıksa bu şekilde söküp bakabilirsiniz. Parça siparişi vermeyiniz. Cihazı söktükten sonra, çünkü bazen yerinde de çıkıyor, bilginiz olsun. O göstermiş olduğum ara film yerinde çıktığı zaman sesi gene çıkmaz. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Direkt parça siparişi verdiğiniz zaman elinizde kalacak veya da iadesi zor olacak. Uğraşmayın. Cihazı sökün, bir bakın. Baktıktan sonra gerçekten parça bozuksa o zaman sipariş verebilirsiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.